Selam kızlar, birbirinden tatlı ve o kadar güzel pijama takımları buldum ki üstelik bunlar hamile ya da lohusa pijama takımı olmamasına rağmen büyük bedenleri de var. Ben lohusa ve hamile pijama takımları olarak kullanmak için sipariş verdim ve bu ürünlere o kadar uygun fiyatlı sipariş verdim ki flash indirimde yakaladım ve bunu hatırlarsanız sizinle de paylaştım. Beni takip edenler çok çok iyi bilirler. Bu indirimlerden yararlanmış olurlar. Resmen bu 6 tane pijama takımını bir tane pijama takımı fiyatına aldım. Gerçekten şok indirimdeyken bu indirimleri takip edip sizinle paylaştım. Bunun rengine bittim ya. Zaten modeli, kumaşı, yumuşaklığı, dokusu, ben bu kadar iyi beklemiyordum bu fiyata. <laughs> Flash indirimdeyken takip edenler ve beni takip edenler bunların hepsini yakalamıştır. Sen de flash indirimde ürünleri yakalamak istiyorsan sayfamı takip etmeyi unutma lütfen. Birbirinden güzel bu pijama takımlarını, lohusa, hamilelik ve hamilelik olmayan pijama takımlarını nasıl buldunuz? Ben tüm kalbimi bırakıyorum burada. Siz hangisini en çok beğendiniz ve yine flash indirim olursa sizinle paylaşacağım arkadaşlar.